Kazanmak için Cumhurbaşkanı adayı olmuştur. Hep diyorlar ya efendim Ekrem Bey Cumhurbaşkanı adayı olacaktı. O yüzden operasyon yapıldı. Öyle bir şey yoktur. Niye yok? E kardeşim en yakınındaki Ertan Yıldız ifadeleri görmeyecek miyiz? Ertan Yıldız ne diyor? iki yüz milyon dolar harfiyat geliri var. Murat Güro İbrahimoğlu diye basına yansıdığı için söylüyorum. Uçak tutup İngiltere'ye para götürdüler getirdiler. Bu para Ekrem Bey'in diyor. Bunu söylüyor. Kim bunu söyleyen? Ekrem Bey'in sağ kolu. Daha bir ay öncesine kadar, iki ay öncesine kadar Ekrem Bey'in sağ kolu diye nitelendirilip övülen adam bugün deniyor ki efendim itirafçı değil iftiracı. Ya üç ay önce övüyordunuz. En başarılı bürokrat diyordunuz. C H P yöneticiden açıklamaları var. Şöyle dürüst, böyle dürüst diyorlardı. Ne oldu? İtirafçı olunca iftiracıya çıktı adı. E kardeşim Murat Abbas diyor ki Emrah Bağdatlı diyor, otuz beş tane şirket kurdu diyor. Naylon şirketlere diyor faturalar kestik diyor. At aldı diyor. Benim yardımcım diyor Moda'da ev aldı diyor. Atina'da daire alındı diyor. Berlin'de daire alındı diyor. Ya bunlarla ilgili bir tek cümle sarf etmiyor kimse ya. Varsa yoksa bu siyasi siyasi. Kardeşim kamunun kaynakları nereye gitti? Adamın biri çıkıyor diyor ki Gül İnşaat on beş milyon T L diye gösteriyorlar üç villayı. Ya elli milyon dolar. İmamoğlu inşaatı devrediliyor ya. E yine başka bir müteahhit. Büyükçekmece'de diyor villa verdim. Eşyasını da ben döşedim. Oğlu oturuyor diyor. Kamunun kaynakları burada yağmalanmış. Bir tane C H P yöneticisi de çıkıp da demiyor ki arkadaş bunlar bunlar konusunda olabilir demiyor. Varsa yoksa siyasi değil.